Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben biliyorsunuz birkaç gündür kendi aracımla çiçeklerimi taşımaya başladım. Fakat büyük saksıları henüz taşımadım. Ve buradan başlamak istedim. Çünkü bu büyük saksılardaki türlerimi de böyle tekrardan görün istiyorum. Çünkü çok güzelleştiler ve renkleri muhteşem oldu. Özellikle bu benim Variegata Graptolarım. Bakar mısınız şu güzelliklere? Muhteşem oldular, muhteşem. Bu arada arkadaşlar yazmış olduğunuz o sımsıcak, güp güzel, o içinde Anadolu insanı kokan ve bana almış olduğum o evle ilgili dualarını eden hepinize, hepinize sonsuz kere teşekkürlerimi, sevgilerimi, selamlarımı, dualarımı, iyilik enerjimi, bereket enerjimi ve arkadaşlar en en önemlisi de arkadaşlar, hep kanalımda diyorum ya, iyilik yapanlarınız bol olsun diye. Arkadaşlar Allah kalbinden güzellik geçiren ya da etmiş olduğu o duaları sadece kendisine değil etrafındaki insanlara da atfeden, yani nasıl söyleyeyim, çoğunuzun dua ederken beni de düşündüğünü biliyorum mesela, yazıyorsunuz Nilüfer'cim senin için de dua ediyoruz diye. Hepinize böyle sonsuz kere teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşlar hani ben hep diyordum ya işte bir şekilde taşıyacağım arkadaşlar, Allah kolaylık verecek diye. Ve arkadaşlar şimdi ben buradan başladım ama biraz böyle doğaçlama bir video olsun bugün. Biliyorsunuz yeni bahçeye taşındıktan sonra sizlere zaten Türkiye'ye gittiğimde de Yalova'dan da bol bol videolar alacağım. Ve Türkiye'ye geldiğimde beni davet eden hepinize, hepinize sonsuz kere sevgi ve saygılarımı gönderiyorum buradan. Arkadaşlar türlerin isimlerini şimdi söylemeye de çalışacağım size. Bakın Rosy Crow'um ve Blue Crow'larım hep yan yana. Hani bu arada hem sukulentlerimi gösterirken hem isimlerini söyleyeyim hem de sizlere teşekkürlerime devam edeyim. O kadar güzel insanlar biriktirmişim ki kanalımda. Yani beni hep böyle merak ederdim. Kimler izliyor acaba? Hani ne kimdirler? Hani isimlerini bile bilmek arkadaşlar bana böyle yeterli gelecekti. Ve şu son işte bir haftadır, iki haftadır o kadar güzel yorumlar yazıyorsunuz. Hiç kanalıma yorum yazmamış kişiler yorumlarını yazmaya başladılar. İşte Nilüfer Hanımcığım biz seni uzun zamandan beri takip ediyorduk ama hani ancak yorum yazdık, yorum yazmıyorduk diyen sevgili kıymetli dostlar da edinmişim. Ve demek ki doğru zaman bu zamanmış bana yorum yazmanız için diyorum ve o kadar mutlu oldum ki anlatamam size. Hep böyle merak ederdim yani acaba kimler izliyor beni diye. Ve değerli arkadaşlar bana diyordunuz ya Nilüfer'cim o saksıları nasıl taşıyacaksın? Hani kolay değil. Çünkü arkadaşlar gerçekten kolay değil. Bu saksıların Ağır, ağırlar yani, hafif değiller. Çünkü altlarında taş döşeli ve hani topraklarında taş karışımları var. Ve arkadaşlar şimdi buradan başladım ama yavaş yavaş şöyle de bir bahçenin genel durumunu gösterivereyim. Gördüğünüz <laughs> üzere ben kendi arabamla, biliyorsunuz benim kendi arabam Toyota CHR ve onunla arkadaşlar bakın taşıyabildiğim her şeyi taşıdım. Bakın bahçe böyle, bakın cam üstleri de boşaldı. Ve sizin yorumlarınıza geri dönememe sebebim hep bu yoğunluklar. Dün gece de gece 11'de, hatta 11.30'da eve geldiğimde ve inciciğime gecenin 11'inde o bana mesaj yazmıştı. Ben de eve tam yeni gelmiştim. Telefonumun ekranına düştü. Bakın buradakiler de yok. Askılı saksılar da yok. Ve ben de kayıtsız kalamadım. Hemen ona Instagram'dan sesli geri döndüm. Çünkü arkadaşlar ben Instagram'dan bana gelen mesajlara da sesli dönüyorum. Çünkü yazmakla yetiştiremiyorum. Çok çok mesajım var. Geri dönemediğim de çok sevgili dostum var. Çok da hani bu duruma da üzülüyorum ama beni anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Çünkü mesajlar ekrana düştükçe bir sonraki geldikçe diğeri altta kalıyor. Ve bu telaşta biliyorum hani eğer ki geri dönemediğim arkadaşlar varsa çok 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 özür diliyorum. Hepinize döneceğim. Gerek YouTube'dan gerekse Instagram'dan. Ve değerli arkadaşlar bakın bu saksım da çok güzel oldu. Bu ellen arkadaşlar. Bu Zraidon'da böyle minicik kalmıştı. Ama ben kurtardım sayılır. Bakın Allah yani bir şekilde yardım ediyor işte. Bakın Vera Higgins'lerin. Bunlar hep bebişlikten. Yani bebekkenden ürettiklerim arkadaşlar. Buralara hep yapraklar koymuştum. Bunlar onlar. Ben Opalina hastasıyım. Bu arada çok Opalina seviyorum. Bakın benim arkadaşlar Yohannisler. Ne yaptım biliyor musunuz? Çiçekleri açmadan bunları kestim ve Yohannislerimi kaybetmedim. Ve bakın geçenlerde videoda demiştim ya inşallah droplanır diye. Hemen droplandı. Ağzımızdan çıkan her cümle dua hükmüdür. Bunu sakın unutmayalım. Ve arkadaşlar şöyle de bir şey söyleyeceğim size. Belçika'da ev tadilatı çok kolay bir şey değil. Onu da söyleyeyim size. Çok tadilat şirketleri var. Bu işi çok profesyonel yapıyorlar ama çok dolular. Çünkü bir yıl önceden takvimleri dolu. Elektrik şirketleri bile öyle arkadaşlar. Elektrikten kastım nedir? Bir ev yeni aldığınızda mutlaka elektriğini kontrol ettirmeniz de gerekiyor burada. Çünkü ev satan kişi öyle direkt ben evi satıyorum, haydi ilan vereyim, öyle bir şey olmuyor. Emlak şirketiyle anlaşıyorsunuz. Emlak şirketi diye başka şirketlerle birlikte gelip evinizin bir raporunu çıkartıyor arkadaşlar. Şu renklenmeye bakar mısınız bu arada? Muhteşem, muhteşem. Burada her tür var. Her tür. Ve O rapordan sonra arkadaşlar sizin evinizin enerji sınıfını belirliyorlar. A, B, C, D, E, F'ye kadar enerji sınıfı var. Ve siz evinizdeki o enerji iyileştirmelerini yaptıkça evinizin A, B, C dediğim o sınıf, yani mesela F ise E'ye atlıyorsunuz, E ise D'ye ve ondan sonra evinizin satış fiyatı belirleniyor. O işte ben işte atıyorum evime 500 bin euro diyorum falan, öyle bir şey yok, olamaz yani. Onu ancak bu keşiften sonra uzmanlarla birlikte oturup evin fiyatına karar veriyorsunuz. Öyle kafanıza göre asla ve asla ev fiyatı belirlemeniz imkansız yani. Zaten belirleseniz de kimse almaz, aylarca satılmaz, orada durur yani. Çünkü herkes onun satıştaki şeyine bakar, enerji sınıfına bakar. Ve niçin bunları anlattım? Biraz da bilginiz olsun. Çünkü bu ev almak hani Türkiye'deki gibi hemen bir günde git tapuyu al değil. Bakın arkadaşlar kaktüslerim de azaldı. Zaten sardunyalarımı da götürdüm biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar bakın salondaki kaktüslerim de azaldı. Ve ben taşınırken arkadaşlar, daha doğrusu çiçeklerimi taşınırken benim bir tane Echinocereus kaktüsüm çiçek açmış. Çiçeğini kaçırdım. O kadar böyle şey yaptım ki ah ah dedim. Ben hep dedim insanlara bunun çiçeğini çekeceğim size diye. Ondan sonra nasip kısmet değilmiş diyeyim ben size. Ama seneye de inşallah açar. Çok güzel bir yavru ağzı açtı arkadaşlar bu. Bunu ben beyaz açan kaktüsler tablasından almıştım ama işte böyle de sürprizler olabiliyor. Demek ki böyleymiş, nasip diyelim. Ve bakın ben evimdeki tadilat işleri için arkadaşlar bir şirketle anlaştım. Bu arada bu cam da gitti. Ondan sonra <laughs> bakın evin önündekiler de gitti. Yani dün gece 11'e kadar hep taşıdım arkadaşlar. Bir de ondan sonra da benim yine Toyota'daki müdürümün eşi beni kahveye çağırdı. Nilüfer'cim gel dedi, bir kahve içelim seninle. Onunla da çok sohbet ederiz. Sonra dedi ki Nilüfer'cim bu sohbet bitmeyecek. Çünkü ben diyorum ki ya diyorum eve gitmem lazım, eşya taşıyacağım, çiçeklerimi taşıyacağım falan demesin mi? Ya Nilüfer'cim dedi, senin dedi kaktüslere dayanamayacağım, söyleyeceğim, ne oldu bana kaktüs ver ne olur. Ben de hani geçenlerde videomda demiştim ya, ya arkadaşlar hani kaktüs hediye etmek istiyorum ama insanlardan hani yanlış anlaşılırım diye çekiniyorum diye. Aslında bizim aramızda hiç teklif yoktur. Buradan müdürümün eşiyle de, ismi de Emel'dir sağ olsun. Çok da kıymetli, değerlidir benim için. Dedi ki ya Nilüfer dedi, dedim dedi ya gideceğim Nilüfer'in bahçesine. Aradım aradım senin kaktüslerin hiçbirinden bulamadım. Ya dedi ben dedi diyorum ki dedi Nilüfer bunları nereden buluyor? Anlattım neyi nereden bulduğumu. Ondan sonra neyse dedim ben sana getireceğim, sen hiç merak etme. Hatta dedim düşünüyordum ya ben bu kızı bir kaktüs hediye etmek istiyorum ama yanlış anlar mı falan. Asla yanlış anlamam, ne olur bana da getir Nilüfer diye. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Sizinle aynı çiçeği seven, sizinle aynı hobiyi paylaşan insanlar olunca bu hobiyi hani nasıl diyeyim, onunla birlikte paylaşmak size de ayrı bir keyif verir. Ben öyleyim şahsen mesela. Buradan Mudanya'ya sonsuz sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Beni de izleyen birçok sevgili Bursalı dostum var. Ve beni Bursa'ya davet ediyorsunuz. İnşallah gelirsem, ki Mudanya'ya gelmeyi planlıyorum arkadaşlar. Mudanya'da Seher'cim var. Beni çok davet ediyor. Nilüfer'cim mutlaka gel, mutlaka gel diye. Ve arkadaşlar eğer Mudanya'ya gelirsem Seher'cime, değerli sevgili arkadaşlar, orada bir noktada buluşabiliriz. Şu anlık böyle söylüyorum size ama şunu söyleyecektim. Hani hep diyorum ya, iyilik yapanlarınız bol olsun diye. Arkadaşlar inşaat şirketi de benim gibi hani Bulgaristan Türk'ü, sağ olsunlar işlerini o kadar güzel yaptılar ki ve yapmaya da devam ediyorlar. Bugün cumartesi ve bugün çok kalabalık bir ekiple eve girdiler. Hafta ortasına kadar bana evi teslim edecekler ve evi teslim ettikten sonra da arkadaşlar ben de daha hızlı yani ev eşyalarımı da götüreceğim, öyle söyleyeyim. Ve değerli arkadaşlar, şimdi bu araç ne onu da söyleyeyim. Bana bir sevgili takipçim şey demiş ev videoma. Bu değirmenin suyu nereden geliyor diye. Bunu yazmış. Merak ettim bu değirmenin suyu nereden geliyor diye yazmış bir yorumunda. Aynı videoma iki kez yorum yazmış. İkinci sorusu da şey olmuş. Yani aynı videoya iki soru. 3 yıl olmuş Belçika'ya gideli. Bu 3 yılda bu değirmenin suyu nasıl, işte kaynağı ne, çok merak ediyorum diye. Arkadaşlar kaynağı bu. Bakın burada bir amblem görüyorsunuz. Toyota. Ben Toyota'da 20 sene çalıştım. Şu anda da Toyota ile yine bağlantım var. Ve değirmenin suyu öyle boş olmuyor. Yani çalışıyorsunuz, didiniyorsunuz. Ben 20 yaşımda Toyota'da çalışmaya başladım arkadaşlar. Parça ve malzeme satın alma bölümünde. Buradaki arkadaşlarımın hepsi de oradandır. Bu minibüs, şimdi diyecekler ki bu değirmenin suyu nereden? Şöyle söyleyeyim. Evet bu arkadaşlar. Bu da şirketin aracı. Ve şirket bize taşınırken araç verdi arkadaşlar. Bugün de bu araç gece gittik şirketten, gece derken yani dün akşamüstü gittik Toyota Motor Europe merkez ofise, güvenlikten bu aracı aldık. Bu araç büyük bir minibüs arkadaşlar. Koltuklarını çıkardık. Dün gece de bir parti yine büyük kaktüslerimi bununla taşıdım. Ve bugün de eşyalarımın hobi odamı ve diğer işte bu minibüse sığacak mobilyalarımı da bu şeye koyacağım arkadaşlar. Bu Toyota Proace'e koyacağım. Yani şirketin bize böyle kolaylıkları var arkadaşlar. Yani bu minibüsle taşıyacağım. Yani değirmenin suyu çalışmak. Yani çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Ve arkadaşlar ben dediğim gibi 20 yaşımda işte bu arada güneş çıktı. Bugün ve dün, hatta bu aralar arkadaşlar yine Belçika'da sıcaklar var. Türkiye gibi burası da çok sıcak. Sadece 1-2 gün böyle bir serinledi. Yani o yorumu hani nasıl diyeyim, hani cevap vermek aslında vermeyecektim ama çünkü çok üst üste aynı yorum yazınca aynı kişi tarafından ben de böyle bir cevap vereyim istedim. Sema Çelikoğlu, evet, değirmenin suyu çalışmak. Ben dediğim gibi çok çalıştım Toyota'dayken, ki burada Toyota'daki müdürlerimle de hala burada görüşüyorum ailecek. Eşleri dahil, çocuklarımız aynı sınıfta okuyorlar. Ve şunu söyleyeceğim. Çok çalıştım arkadaşlar. Bakın hiçbir şey kolay olmuyor. Yani ben mesela herkes uyurken işe gidiyordum. İzmit Kartepe'de beni oradaki simit fırınları çok iyi tanır. Onlar sabah 5'te açarlar fırınlarını. Ben 6.30'da oradan simit alır, servise biner işe giderdim. Herkes uyurken yine eve dönerdim. Bizim satın almanın çok yoğundur işleri. Biz yeni projeler için çalışırız. Yani şu anda üretilen araba için bizim için bitmiş projedir. Biz hep yeni çıkacak modellere çalışırız. Yani ben teknik bir insanım. Yani bakarsanız ve teknik bir insan olduğum için de her şeyi planlayarak gidiyorum yani. İşte nasıl diyeyim size, günlük yaşamıyorum arkadaşlar. Ben hayatımda en çok parayı bu çiçeklere harcadım. Ha, evi tutmayalım yani, o ev ayrı mesele. Ha bir de ev fiyatımı soranlar olmuş. Arkadaşlar ev fiyatımı <laughs> buradan paylaşmak zaten çok anlamlı olmaz yani. Çünkü hani bunlar hem özel konular hem de hani ben çok çünkü merak eden oldu beni sevgili dostlardan. Hatta birçok kişi şey yazmıştı. Nilüfer Hanımcığım bu kadar çiçeği nasıl sığdıracaksınız? Hani bahçeniz nasıl? Ama iyi niyetle sorulan sorulardı. Ve ben de hani nereye taşındığımı görün isterim. Zaten ben oradan videolar çekeceğim. Göreceksiniz yani, bahçeden çekeceğim. Çünkü kanalım zaten bahçe kanalı yani. O nedenle ne yaptım? Zaten göreceğiniz için çok da merak eden vardı. Akrabalarımdan özellikle mesela annem babam arkadaşlar unutuluyor belki ama benim de bir annem babam var Türkiye'de. Kardeşlerim var. Onlar da izlemek istiyorlar. Hani merak ediyorlar. Ve hazır Müsaitken de hem sizler görün hem onlar görün istedim. Ve hepinize sonsuz sevgi ve saygılarımı gönderiyorum tekrar. Arkadaşlar bakın, çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bana kanalımdan ulaşan tüm gençlere arkadaşlar, bakın tüm gençlere hep yazdığım şudur. Lütfen bu hobiyi de yap, mesleğini de eline al. Çünkü arkadaşlar bu devirde okumak çok önemli, dil öğrenmek çok önemli. Bakın ben bu yaşımda bile hala dil kursuna gidiyorum. Yine gideceğim mesela. Türkiye'den dönüşte yine dil kursuna başlıyorum. Yani farklı bir dile başlayacağım arkadaşlar. Burada herkes en az 3 dil biliyor bakın. Ev hanımları bile. Yani çünkü Belçika'nın özellikle Flaman bölgesinin eğitimi çok güzel. Yani Flaman bölge eğitiminde arkadaşlar okullarda mezun olan herkes İngilizce bilerek ve Fransızca bilerek zaten dilleri Flamanca. Yani Hollandaca daha doğrusu. Şimdi Türkiye'de Flamanca olarak biliniyor ama arkadaşlar Hollandaca. Yani Hollandaca biliyor, İngilizce biliyor ve Fransızca da biliyor yani. O nedenle kendimizi geliştirelim arkadaşlar. Ben ev hanımıyım. İşte bu saatten sonra bunu öğrensem ne olur diye düşünmeyin. Bir gün gelir o öğrendiğiniz şeyler önünüze çıkıverir. Tıpkı benim gibi arkadaşlar. Niçin söylüyorum bunu? Hani değirmenin suyundan buraya geliyorum size. Ben liseye giderken arkadaşlar, ben onu da söyleyeyim. Ben ticaret lisesinde okuyordum bakın. Ve ben liseye giderken kursa gidiyordum. Staj yaptığım yer bilgisayar ve İngilizce kursuydu. Adapazarı'nda meşhur bir yerdir. Orada staj yaparken akşam geceleri İngilizce kursuna katılıyordum. Ve kursun sahibi de beni çok destekliyordu arkadaşlar. Bu öğrenme hevesimi gördükçe, kendisi de zaten inşaat mühendisiydi. İTÜ'den mezundu. Beni de çok severdi sağ olsun. Ondan sonra ve benden kurs ücreti almıyordu arkadaşlar bakın. Bakın bu da benim Variegata Melom. Ve benden kurs ücreti almadığı için arkadaşlar ben o kadar nasıl diyeyim size, ona minnettardım ki hep şey derdim, Allah'ım derdim, ne güzel derdim, karşıma böyle iyi bir insan çıktı, benden kurs ücreti bile almıyor. Ve ben oradan, yani ticaret lisesinden mezun olduktan sonra arkadaşlar bana iş teklifi yaptılar. O kursta çalışma iş teklifi yaptılar. Ve ben zaten söylemiştim hani üniversiteye gitmek istediğimi. Zaten okuyanları da çok destekleyen birisiydi. Çok modern görüşlüydü. Ve ya dedi, sen dedi üniversiteyi kazanırsan gidersin Nilüfer. Ama dedi hani burada da çalışmanı istiyorum. Tamam dedim. Ben arkadaşlar üniversite sonucu gelene kadar çalıştım. Sonra üniversiteye başladım. Ama üniversiteye başlarken de hiç bağımı kopartmadım orayla. Gidip geliyordum hep. Ve Üniversite bitti. Bana tekrar iş teklifi yaptılar. Ben tekrar orada çalışmaya başladım. Ve ne zamandı? Oraya işe başladıktan 6 ay sonra arkadaşlar beni Toyota'dan çağırdılar. Ve ben arkadaşlar tam 6 ay iş görüşmelerine gittim geldim. Sınavlara girdim, mülakatlara girdim ve hatırlarsanız bir ara Sabancı suikastı olmuştu. Şimdi hatırlayacaklardır çoğu kişi. O Sabancı suikastı olduğunda arkadaşlar benim iş görüşmem vardı. Ve eyvah dedim ya, şimdi dedim bu suikast oldu. Ve dedim şimdi bu işe alımlar belki biraz ertelenir ki arkadaşlar evet biraz durduruldu o işler. Ve ben o suikastten 2 ay sonra Toyota'da işe başladım ve ben Sabancı Center'a da çok şeye gitmişimdir, yani gidip gelmişimdir. IKEA'nın genel merkezine çok gidip gelmişimdir. Yani kariyerimde arkadaşlar genelde böyle markalar var. O nedenle değirmenin suyu okumak, çalışmak. Bakın ben ticaret lisesinden sonra bu şekilde kendimi geliştirerek devam ettim. Yani o nedenle paramı hiçbir zaman boşa harcamadım. Hep biriktirdim. Hep bir plan vardı aklımda. Hep şey yapardım mesela. İşte şöyle yaparsam böyle olur, böyle yaparsam böyle olur. İşte ev almam lazım, işte arabamı yenilemem lazım. İşte sonradan da işte şey oldu, nasıl diyeyim size? İş yerinde de çok sevilen bir kişi oldum. Sevilen, tutulan, hatta aranan bir eleman oldum. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Yani kolay değil. Ben çok çalışan birisiydim. Ve bölümümdeki herkesle de çok iyi geçinen, arası çok iyi olan bir insandım ki hala da öyleyim. Ve siz arkadaşlar nasıl söyleyeyim? Ben mesela bölümün de annesi gibiydim. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. Mesela hepsi benim bölümdeki tek bayandım. Çünkü biliyorsunuz teknik bir yer, yani otomotiv ve bölümümün çoğu, yani hemen hemen hepsi Orta Doğu matematik mezunudur. Ve onlarla birlikte çok güzel iş arkadaşlığı, iş kaderi paylaştık. Ama şu anda da yine buradayız arkadaşlar. Yani onlarla birlikteyim yine. Çünkü onlar da buradalar. Tabii ki neymiş arkadaşlar? Çalışmak, çalışmak, çalışmak. İyilik yapanlarınız bol olsun diyorum hep ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İş kısmetiniz de bol olsun. Çünkü iş kısmetiniz bol olursa bakın ne olur? Bereket kapılarınız da tabii ki açılır. Bereket her anlamda bereket. Sadece parasal bereket değil. Çünkü ne kadar çok çalışırsanız arkadaşlar kendinizi de o kadar çok geliştirebilirsiniz. Ama bakın bu hani daha Çocukken böyle planlar yapmak gerekiyor. Ben şunu da söyleyeyim. Bu video böyle olsun biraz. Çünkü o değirmenin suyu cümlesi ve birkaç kere aynı yorumu aynı kişi tarafından yazılması yani bana şimdi doğaçlama bunları söylettirdi. Yoksa videoya başlarken çok da planlamamıştım ama bakın bebişler geliyor hep. Bunları böyle sık sık yerleştirdim. Yani ben çok bilinçli bir anne ve babanın çocuğu olarak yetiştirildim. Buradan anne ve babama sonsuz teşekkürler ediyorum. Ben Adapazarı'nda arkadaşlar doğdum, büyüdüm. Adapazarı'nın az çok yapısını bilirsiniz. Ve ben arkadaşlar orada annem ve babam tarafından hep ve dedem, annemin babası dedem tarafından hep okumak, okumak, okumak. Ve şöyle de bir durum vardı bizim hani o yetiştirilme zamanımızda ve babam bizi arkadaşlar okuturken birçok kişi de hani şey diyordu yani kız çocuğunu hani okutup ne yapacaksın, damat mı yiyecek parasını gibilerine. Bakın arkadaşlar, hiç de öyle bir şey olmadı. Yani nasıl söyleyeyim size şimdi, özel hayatıma çok girmek istemiyorum. Her zaman kendi paramı çok ölçülü harcadım. Yatırımlarımı düzgün bir şekilde yaptım. Ve kızım da şu anda okulunda 3 dil öğreniyor. Yani herkesin bir şansı var bu hayatta ama biraz da sizin elinizde arkadaşlar bazı şeyleri yapmak. O nedenle ben çocukken daha başlamıştım planlamaya. Niçin? Çünkü ben yokluktan geldim arkadaşlar. Bunu bilirsiniz. Beni eskiden beri takip eden arkadaşlar, benim bir videom var. Çok gözü yaşlı kişi beni telefonla aramıştır Nilüfer'cim. Bizim yaşadıklarımızı yaşamışsın. Bizi o günlere götürdün, mahvettin bizi diye. Niye? Çünkü bakın hiçbir şey kolay olmuyor. Ben bu evi alırken de bakın Allah önüme hani nasıl diyeyim, iyi insanın önüne iyi insanlar çıkıyor ve bu evi arkadaşlar Allah bana öyle bir nasip etti ki, öyle bir iyiliklerle. Çünkü kalbi temiz olan arkadaşlar her şey tertemizcene geliyor. Ve her şeyde sular seller gibi akıp gidiyor. Çünkü burada ev aldığı halde 4-5 ay giremeyenler de var. Çünkü ne oluyor işte, gelen tadilat şirketinin işi uzuyor falan filan. Ama benim şansıma ev yeni arkadaşlar, eski değil. Ve evin üst katının boyası ve parkeleri döşenmeye yani boyası bitmek üzere, parkelerinin bir kısmı döşenmiş ve ev o kadar değişmiş ki. Benden evin içini çekmemi isteyenler var.
Arkadaşlar çok o tarz videolara girmek istemiyorum. Ama yani belki bir odayı işte parke fikri isteyenler için belki ama hani onu da çok düşünmüyorum arkadaşlar, evin içini çekmeyi. Çünkü çok hoş olmayacağını düşünüyorum. Beni hani bu konuda biraz şey görün, hani nasıl diyeyim, affedin mi diyeyim ya da mazur mu görün diyeyim. Yani bahçeyi çekelim, bahçeden çiçeklerimizle devam edelim. Ama beni ziyarete gelecek sevgili dostlarım var. Onlar tabii ki evin içini görecekler. Yani gerek Türkiye'den olsun, gerek buradan Almanya'dan olsun. Sevdacığım gelecek mesela benim. Ve benim arkadaşlar kanalımda beni ilk günden beri takip eden çok kıymetli, değerli sevgili dostlarım var. Keşke hepinizi bahçemde ağırlayabilsem. O kadar çok isterim ki. Bakar mısınız arkadaşlar şunların güzelliklerine bakın. Dolu dolu saksılar ve şu koskocaman oldu. Koskocaman. Bunu ben Sukulent Bahçesi 1 isimli kanaldan almıştım, Instagram'dan. Ve bakın bu da benim Saniye ablamın suyonu. Saniye abla baksana suyonuna, tanıyamayacaksın. Güzel bakmış mıyım? Burada Cemocuğumun verdikleri de var. Hepsi burada. Yani biz Bulgaristan Türkleri çok çalışırız. Benim dedem de öyleydi. Sağ olsun. Hayatını hep çalışmakla geçirdi ve hatırı sayılır bir işler yaptı diyeyim ben size. Öyle söyleyeyim. Ve değirmenin suyu arkadaşlar akması için o suyu beslemek lazım ve o suyu beslerken de ne yapmak lazım? Çalışmak lazım. Çok çalıştım arkadaşlar. Çok çalıştım. Hep söylüyorum ya size. Çok çalışkan biriyimdir. Hani sizler de zaten kanalımda yazıyorsunuz. Ben arkadaşlar yapılacak bir iş varsa asla uyuyamam. Kalkarım, bir an önce onu yapmam gerekir yani. O yüzden zaten migrenimiz olur bizim gibi insanların yani. Bekleyen iş olamaz bizde her zaman için ve dediğim gibi bir de kendinizi geliştirmekle alakalı. Eğer otomotiv şirketi, mesela ben kendimden bahsedeyim. Herkes kendi durumunu bilir. Otomotiv şirketinde olan kişiler, ki ben öyleydim tabii ki. Ben her gün kendimi geliştiren bir insandım. Birçok mühendis de yeni gelişmeleri benden duyardı arkadaşlar. Bakın yani ben Kova burcuyum, onu da söyleyeyim. Burcumu da soranlar çok oluyor. Kova burcu biliyorsunuz dahi burçtur. Yani çok dominant bir burcuzdur yani. Ve bu videoda böyle olsun. Böyle konuşmalı oldu ama bugün de dediğim gibi birazdan kahvaltıyı hazırlayıp kahvaltımızı edip artık hobi odamı taşımakla başlayacağım. Başlayacağız daha doğrusu. Dediğim gibi Ailecek çalışıp el ele kol kola verip ne yapacağız arkadaşlar? Hayatımızı düzene sokmaya çalışacağız. Yani böyle işte arkadaşlar. Ne kadar iyi düşünürsek öyle olur. İşte kız çocuklarımızı yok okutmayalım. O zaten onu evlendirelim gitsin. Öyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Bakın işte damat parasını mı yiyecek, şudur budur. Yani niye söylüyorum bunu? Bakın damat belki kızınızdan daha çok maaş alıyordur, değil mi? Bir de bunu düşünün. Yani bu dediğim cümle kendi hayatımdan arkadaşlar. O yüzden hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Ben bugün dediğim gibi bazı minibüse sıcak mobilyalarımı taşıyacağım. Çiçeklerimden götüreceğim. Ve minibüse bu kapaklı saksılarımdan koyabilirim. Kapaklı saksılarımdan koymazsam bile arkadaşlar bakın Allah yardım ediyor dedim ya size. Bonsai saksımı burada dikmedim ama dikeceğim. Benim şu anki evimin tadilatını yapan şirket arkadaşlar şirket aracını bize verdi ve o araçla da arkadaşlar haftaya cumartesi evin tüm büyük eşyalarını da onunla taşıyacağız. Ya demesin mi? Bakın Bulgaristan göçmenleri çok güzel insanlardır. Buradan hepsine selamlarımı gönderiyorum. Dediler ki abla sen ne düşünüyorsun ya? Şirketin aracını boşaltacağız, sana vereceğiz. Size de kahveden 3 tane adam bulacağız. 3 tane 4 tane tüm evi taşırız. Sen onu bize bırak dediler. Ve arkadaşlar ben de hem kolileyeceğim, onlara da kolaylık olsun diye evi taşıyacağız. Ve değerli arkadaşlar çok konuştum belki ama yani hiç tanımadığınız insana gelip de bu değirmenin suyu nereden demek ne bileyim biraz enteresan olmuş. Böylece Sema Çelikoğlu'nun sorusuna da cevap vermiş olduk. Ve arkadaşlar hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Her zamanki gibi ne diyorum? İyilik yapanlarınız bol olsun. Sizin de iyilik yaptıklarınız bol olsun. İyilik yapmak için karşı taraftan değil kendinizden bir adım atın. Ve kendiniz için de hep bir şeyler yapın. Ben şimdi iş başına koyulayım. Ve tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.